Yine hilemiz kaldırmış. Bir de utanmadan gidip kaldırmışlar, kafayı yersin ya. Abi ekranını terliyor. Zor oynuyorum yemin ederim diyor. Smile doğrudur abim. Ya bu hileyi niye kaldırdınız gençler ya? Ya niye kaldırırsınız ki onu ya? Patlatın bari kaldırdığınızda. Bak. Adam iki kişiyi baydı ya. Nasıl banlanmıyor ya? Ya nasıl banlanmıyor? Bu adamın şimdi banlanması lazım ya. Yani şu adamın banlanması lazım dayı. Oy Türkiye. Türkiye hileyi aldı. Yallah lobi dedi. Yallah lobi dedi. Şimdi Nox Türkiye'yi burada tek başına kaldı. Canı az. Hile. Hile ne oldu? Abi hileyi öldüm diyor. Adamı görmüyorlar ya. Adamı görmüyorlar bak. Abi bu oyunda açık var chat ya. Bu Just Case modunda açık var. Şu an bak kameraya sıkın. Eğer öldükten sonra oyundan çıktığın zaman seni takım arkadaşın çağırdığı zaman AFK'sın ya. Hani oyunda yoksun ya. O sen geliyorsun, oyundan çıktığın için düşüyorsun. Seni düşman görmüyor. Adama sıkacağız derken adama sık. Lan şuraya sıkın, şuraya. Bana sıkın. Ulan bana sıkın. Ulan abi. Şöyle. Abi görmüyorlar. Görmüyorlar abi, adam görmüyorlar, şaka gibi. Hile var maçta. Gençler patlatsanıza. Kim bu? Takımında kimler var? Black White var. Eksi ekibi var. Eksi ekibi patlatsanıza bu Emo'yu. Abi 1000 abone olduktan sonra kazanıyorsun da öyle bir miktar kazanmıyorsunuz gençler. Ben şu anda bile yani bak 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 bak. Yani ben size nasıl bak şöyle yazayım. Çete yazayım.
Yani bu gençler, ben bu hatta bak yazdım gençler. Ve benim çoğu takipçim de biliyor yani. Gençler. Allah Allah, bak bak. Ya Ebu İsbek yapma abim ya. Herife bak ya. Abi benim de 7 abone var demiş Zümra. Çok iyi abim. Çok iyi girişimciler yavaş yavaş yükselir ve bir anda patlar. Fakat normal insanlar hep ay sonuna bekler. Çıkın aynen abim. Abi saklambacı nerede oynayacağız? Abim School'da oynarız. Emo İzbek'in sargı bezi var sadece. Kiti yok. Biri şunu öldürsün artık. Sen bu yayında 10.000 abone ol, twerk atacağım demiş. Yakamaz. Yakamaz. Ben bu yayında 10.000 abone olamam da olursam da yani sana da twerk attırtırım abim. Vallahi sana da twerk attırtırım. Ebula ölmem diyor. Ebula ölmem diyor. Bak bir de ölmem diyor chat. Discord'da bir de aman ne Discord'u. Chat'e gelip bir de ölmem yazıyor. Şu Ebu'yu öldürün. Ebu'yu öldürün, bir de yumruk atın. Yok Yusuf atılır mı abim saklambaçta yere sohbete? School'da çok güzel yerim var, beni bulamazsın demiş Emir. Hadi bakalım Emir abim, göreceğiz. İzleyip göreceğiz saklambaçta. Şu hileyi biriniz vurun gençler be. Abi sen peysersin, adamsın demiş. Nihat sen de adamsın abim. Teşekkür ederim. Seviliyorsunuz gençler. İyi ki varsınız. Bak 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 bak, hileye bak hileye. Daha olmasa vurur ha. Daha var diye vuramıyor. Abi seninle beraber bir gün inşallah oynarız. Selahattin oynarız inşallah abi. Bak ya. Abi ek bina var mı demiş. Ek binanın içi var, çatısı yasak gençler. Bir ST Turan PUBG. Abi Nipat sana sövüyor demiş. Nipat kim ya? Nipat kim gençler? Nipat kim? Barda barda bak. Aha bayıldı. Koş koş koş, yumrukla yumrukla yumrukla, raşla raşla raşla. Ulan bari oda bozmak için kullanmayın hileyi. Vallahi ya. Abi Azeri bilmediğin için manasını bilmiyorsun demiş.
Abi hile yine kalktı. Hemen bakarız, dur bakalım ne demiş. Peyser ne demek Turan? Ne demek? Zumra ya ah diyor. Abi Kastamonu'dan selamlar. Emir Silifke'den, Mersin'den de Kastamonu'na selamlar. Mermisi bitti, mermisi. Ne yapıyor lan bu? Abi bir kere de oku ya. Kınami okuyor mu ya abim, neyi okuyayım? Barda üstü yok demiş. Ya bir de tuttu, ayıp be demiş. Tabi çok değil, 4 sene kaldı benim askerliğe demiş. Erdem. Ne oldu? Ne oldu Ebu? Hani ölmezdin? Ha, tokatladılar ya. Hile mile. Benim takipçilerimde bilek hilesi var. Bilek bilek. Haydi bakayım. Yallah lobi. Haydi bakalım. Yallah yallah lobi. Senin ailene sövüyor, sana sövüyor. Ana baba bütün sülaleye diyor. Bak hele sen pıtırcı abi, bak bak bak. Bak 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 bak, pıtırcıya bak, pıtırcıya. Vurmayın vurmayın, vurma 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 vurma. Abim niye vuruyorsunuz? Ya Devran abim, ben tava atıyorum adama, sen gidiyorsun vuruyorsun ya.
Abi.
Ah Devran ah, yaktın bizi Devran. Saklanmacımız başlasın arkadaşlar, bakalım haydi. Haydi bakalım, 22 kişi var. Tatlı bir şekilde başlasın. 49 geçiyor. Ben havaya sıkıyorum hocam. Saklambacımız başladı, haberiniz olsun. Şimdi her zamanki gibi şuradan mı başlasam? Buradan başlayacağım yine ya. Her zamanki taktiğimizi uygulayalım. Bak bak. Oğlum burada kaç kişi var lan? İkisi de sarı giyinmiş. Abim hiç gözükmüyorsun. Hiç. Hiç gözükmüyorsunuz. Silident'le TMS Fuant. Kilodunuzu yırttıklarım. Hiç gözükmüyorsunuz. Hocam şuralara iyi bakmam lazım. Çünkü geçen şurada biri vardı ya. Şurada. Sen gez gez gez. Yer değiştirenleri vur abim. Yer değiştirenleri vur.
Yer değiştirmek yok. Beni aramaya başladıktan sonra şöyle şuraya bir bakalım. Sonra hocam. Evet evet, yer değiştiren olursa vur. Adam beni havadan inerek vurdu diyor İbrahim. Abi Suoz'u alma diyor. Abi bensiz saklambaç bensiz olmaz diyor. M416 Arda. Abim yer değiştirmeyin gençler. Aha bir ses. Bir ses duydum. Elinde silah mı vardı? Tamam. Lan oğlum bir yerde ses var lan. Baba baba baba. Oğlum ne yapıyorsun sen? Görmedin mi zannettin? Hı? İsmin ne senin? Lan Lennox. Bak bak. Bak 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 göte bak göte. Lan cıbıldak cıbıldak ulan var ya. Oğlum bir yerde ses var oğlum, bu nereden geliyor lan? Çatıda çatıda. Bak gel gel gel, gördüm seni gel. Gel lan gel, gözüküyorsun işte ya, beni uğraştırma, gel buraya. Şimdi bunun anasını ya da bunun bacısını ya da bunun sülalesini ya da bunun konuşmuyorum. Konuşmuyorum chat. Chat konuşmuyorum. Son adamı arıyorlar. Son adamı arıyorlar. Adam burada, adamı görmüyorlar. Nasıl görmüyor o? AFK adamı görmüyorlar bak ya. <laughs> Yanından geçiyorlar, görmüyorlar. Yayını izliyor bak. Yayını izliyor. Basıyor. Adamı görmüyorlar bak. Adamı görmüyorlar, kafayı yersin. Ya bu oyunun şeyi büyük ihtimalle bugu doğuyor geliyor ya. AFK AFK olduğu zaman o adam şey oluyor. Ah bir tuttursa, tutturamadı lan. Lan adamı görmediler ya chat.